Sayın Valim, Sayın Protokol, kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar. bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası etkinlikleri kapsamında bakanlığımızca Fermuar Sistemi ile Yaşama Yol Ver sloganı ile başlatılan iletişim kampanyası lansman toplantısına hoş geldiniz.
Öncelikle acil sağlık hizmetleri haftamız bir yedi Aralık kutlu olsun. Ben kısaca bir sunum yapacağım. Ee, hem acil sa- e, sağlık hizmetlerimizden bahsedeceğim size bugünkü sunumumda, hem de fermuar yönteminden bahsetmeye çalışacağım. Günümüzde yüz on iki acil sağlık hizmetleri vatandaşlarımızın herhangi bir acil hastalık sorunuyla karşılaşmaları veya yaralanmaları halinde yüz on iki numarasını çevirerek komuta kontrol merkezine ulaşması ile olay yerine en yakın istasyondan ambulansın görevlendirilmesi, hasta veya yaralıya olay yerinde gerekli ilk tıbbi müdahalenin yapılması, ihtiyaç halinde de en yakın hastaneye nakledilmesi şeklinde verilmektedir. İlimizdeki acil vakalara ortalama ulaşma süremiz altı nokta bir dakikadır. E, tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de acil vakalara ulaşımda karşılaştığımız sorunlar, birincisi yüz on iki acil çağrı merkezinin gereksiz aramalarla meşgul edilmesi, toplumsal farkındalığın arttırılması amacıyla fermuar sistemi ile Yaşama Yol Ver projesi tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de uygulamaya başlatılmıştır.
Eğitim camiası olarak sürece nasıl katkı sağlayabileceğimizi arz etmek üzere huzurlarınızdayız. Hepimizin malum olduğu üzere yüz on iki acil servis ülkemizde milyonlarca vatandaşımıza en zor anlarında yardım elini uzatmaktadır. Acil durumlarda saniyelerin bile hayat kurtarabileceği bilinciyle ambulansların hızlı ve güvenli bir şekilde olay yerine ulaşması büyük önem taşımaktadır. Bu taşıt sürücü kurslarında bu sistemin müfredata dahil edilmesine destek olacağız. Öğrencilerimiz aracılığı ile ailelerine de ulaşarak bu bilinci toplumun geneline yaymayı hedefleyeceğiz.
Trafik polisleri olarak müdahale edilmesi gereken durumlarda fermuar sisteminin uygulamasını ve araçların düzenli bir şekilde yol vermesini sağlamak için bu çalışmalarımız devam etmekte. Işıklı ve sessiz cihazların hangi hallerde, hangi araçlarda kullanılacağını şoför ve sürücülere hatırlatarak eğitimlerimiz devam etmektedir. Fermuar sistemiyle ambulansa yol verilmesi konusunda bilgilendirmesi yapılması kapsamında Kırşehir Şoförler ve Otomobiller Odası'na e, Kırşehir'imizde zaten ticari taksiler, minibüsler ve servisler bu oda içerisinde bulunuyorlar. Toplumda farkındalık oluşturmaya çalışılmaktadır. Devam eden çalışmaların yanı sıra Mayıs ayı itibariyle trafik haftasına girmiş bulunacağız. Trafik haftasını konuyla ilgili bilgilendirme ve farkındalık etkinliklerinde özellikle fermuar sisteminde neler yapılacağını eğitim vererek ve vatandaşı ifade ederek çalışmalarımız devam edecek.
Bugün bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası kapsamında e, yapacağımız bir tanıtım vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. İnsan hayatını kurtarmayı amaçlayan acil sağlık hizmetlerinin önemini vurgulamak ve vatandaşlarımızın bu alandaki, bu alandaki bilincini arttırmak için başlattığımız fermuar sistemiyle yaşama yol ver kampanyasının açılışını yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Günümüzde yüz on iki acil sağlık hizmetleri vatandaşlarımızın acil durumlarında, acil durumlarda hayatlarını kurtaran bir hizmet olarak faydalandıkları bir sistemdir. Bu sistemin etkinliği vatandaşlarımızın duyarlılığı ve bilinçli hareket etmesiyle daha da artmaktadır. Fermuar sistem uygulaması ambulansların trafikte öncelikli olarak geçiş yapabilmesi için sürücüler tarafından acil geçiş koridorunun oluşturulmasını hedefleyen bir uygulamadır. Biraz önce kıymetli çocuklar, siz bizim arabalardaki, otomobillerdeki, toplu taşıtlardaki elçilerimizsiniz. Sizlerin doğru yetişmesi, bu kuralları özümsemesi gelecekteki Türkiye'nin bu işlerde yol almasının e, en önemli aracı olacaktır. Biraz önce Emniyet Müdür Yardımcımızın e, bizlerle paylaşmış olduğu videoyu hep beraber izledik. Elçilerimiz olarak, trafik elçilerimiz olarak e, sizlerin de e, her platformda konuya sahip çıkmanız ve bu duyarlılıkta yetişmeniz gerekir. E, sizlerin bu duyarlılığı paylaşacağınızı şimdi okullara döndüğünüzde, biz bugün bir programa gittik. Programda büyüklerimiz bize e, ambulanslarla, acil geçiş üstünlüğü olan araçlarla ilgili bir sistemi anlattılar. O sistemin böyle çalışması gerekiyor diye paylaşımlarda bulunacağınıza dair hiç şüphemiz yok. O anlamda biz sizi elçilerimiz olarak tanımlıyoruz.